Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Traffıc Raccer ikinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen oyna diyelim. Arkadaşlar son seviyede, son bölümde arabamızı fulllemiştik. Jant falan takmıştık. Arabamıza siyah boya alacağız. Siyah boya yaptıracağız. Çok güzel bir rengi oluyor siyah boyada. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siyah boya mı yakışıyor? Mor boya mı yakışıyor? Yeşil boya mı yakışıyor? Gri boya mı? Gri mi beyaz mı bilmiyorum. Boya mı yakışıyor? Kırmızı mı yakışıyor? Mavi mi yakışıyor? Sarı mı yakışıyor? Ben şimdi kırmızı, kırmızı kullanıyorum ama siyah alacağım. Yorumlara yazın, bunu bir sonraki bölümde anlatacağım. Sonsuz çift yön ve şehir dışı diyorum. Hemen basıyorum arkadaşlar. Uy. Bu önemli değil arkadaşlar. Bu başlangıç. Boş verin bunu. Tamam, şimdi başlıyoruz. Makaslı makaslı giden Z. O aradan çıktığıma nasıl inan inanabilirim ki? Abi ya. Biraz daha yavaş girecektim oraya. Devam ediyoruz ve ters şerit yapıyoruz. Karşıdan adam geliyor direkt. Hop. Ben geldim. Hop. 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 Çok hızlı geçişimiz var. Derken ambulans kes sesini. Hop. Hop. Ana. dört yüz seksen iki paramız var şimdi. Arkadaşlar ben şimdi paramı biriktireceğim. Siz yorumlara yazın. Ben ondan sonra karar vereceğim. Arkadaşlar bu sırada bu video diğer videoyla aynı gün gelebilir. Çünkü stok video yapıyorum şu anda. Çünkü arada video çekemediğim zamanlar oluyor. Stok video yapacağım. Öyle şey yapacağım. Yani gün gelince bunları da YouTube'a yükleyeceğim.
Şu an iki, üçüncü dakikadayız videonun. Hop. Makaslaya makaslaya. Abi oradan gitsem ona gidiyordum. Buna gitmem daha mantıklı oldu. Kendi yolumdaki aptallardan birine vurdum. Evet. Maalesef. Bu da benim bir şey diyeyim. Hop. Oo. Girdim direkt kendi alanıma. Sonra oy oy kurtaramadım. Son saniyede paçadan indirdi. Paçalık attı bana. Hop buradan gelecek. Hop buradan gelecek. Hop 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 hop. Direkt. Hop hemen girdim. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Devam ediyoruz. Oo. Şehir dışı olarak adlandırılmış bu harita. Hop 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 hop. Aralardan makas. Makas derken makaslandık. Hop. Hop hop. Videoya devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin liram falan yaptım şu anda. Ona siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Hangi renk yapayım? Ya da size başka seçenekler de göstereceğim şimdi. En fazla oy alan rengi yapacağım. Siyah çok güzel duruyordu. Bir de jant alacağım. O jant onu mu alayım yoksa onu almayayım mı? Onu da siz şey yapın. Çünkü çok hoşuma gitti o jant. Evet, bu araba da hoşumuza gitti. Çünkü çok fena girdik. Hemen ters şeritte başlıyoruz. Abicim ne yapıyorsunuz ama? Ne yapıyorsunuz yani? İkiniz de orada durabilir misiniz ki?
Abi değmiyorsun ki. Değmiyorsun ama. Bir saniye şunu kapatayım. Hemen devam devam devam. Gaza basmamışım. Hemen gaza basmam lazım. Ya abi. Skor bir bile demiyor ya. Tamam. Gazladık. Hop hop hop. Makaslaya makaslaya geliyor. Arkadan makaslaya makaslaya gelen arabaları gördüğünüzde kaçın. Demesi gerek oyunun. Hop. Oo. Ambulansa makas atmaya çalıştım da. Çok kenara gittim ya. Devam ediyoruz. Devam ki. Gazlıyorum şu anda. Yüksek hıza geçtik. Ters şeride aldık. Hop. Ters şeritten çıkmak zorundaydım. Oo, ters şeride giremeden patladık. Patlamaz olaydık. Arkadaşlar dediğim gibi arabanın rengi siyah mı olsun, kırmızı mı olsun, mavi mi olsun, sarı mı olsun, gri mi olsun, yoksa beyaz mı filan, siz karar verin. Mor mu olsun? Ben siyah diyorum. Sizin tercihinize göre değiştireceğim rengi. Ambulansım kendini hızlı sanma. Kendinizi hızlı sanmayın kankalar. Heh, öyle durursun. Senin. Oy. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. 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 Ambulansa girdik. Skorumuz iyi. dört bin lira paramız var. Sizce arkadaşlar Tofaş alayım mı? Tofaş var oyunda. Size gösteririm şimdi. Tofaş için paramı biriktireyim. Tofaş da alayım mı? Gerçi Tofaş'a ne gerek var? on bin liralık araba var altında. Hop makas. Hop makas. Hop. Oo. Arkadaşlar bu geçişleri çok seviyorsunuz biliyorum. O yüzden yapıyorum böyle geçişleri. Hop geçtim. O. Arkadaşlar makas öyle atılmaz, böyle atılır.
Makas atılırken makaslanmak da böyle bir şey yani. Makaslanıyorsunuz böyle. Hop benim üstüme sür. Gel. Hop. Beni çıkartmayacaksın değil mi buradan şu anda? Aldı götürdü beni ya. Yakın makası sıfır yapmışım. İki defa yakın makas yaptım lan. Caz yapmayın. Anam. Caz yapıyor bunlar yine. O yüzden caz alıcı yapacağım. Turboyu açtım. Kendi hızlı sanma. Ah! Hızlı gidiyordu ya. Hızlı gitmese. Hop hop. Geçiyordum. Arkadaşlar bu sırada Traffic Racer videoları on bir dakika olacak ve son yirmi saniye. Bu yüzden son elimiz. on bir dakika seçtim arkadaşlar. Bu Traffic Racer videolarını. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Tamı tamına şimdi bitiriyorum.